Cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. İlk önce yaşadığımız bu felaketten dolayı, deprem felaketinden dolayı ölen tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, depremden kurtulan arkadaşlarımıza, yaralı olarak kurtulan arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Allah inşallah bizlere böyle bir felaket bir daha yaşatmaz. O kadar çok üzgünüm ki yani anlatamıyorum. Çok çok üzüldük. Ağladık, sızladık, dualar ettik. Elimizden geldiğince yardım etmeye, faydalı olmaya çalıştık ama <clears throat> maalesef ve maalesef ülkemiz biliyorsunuz fay hattında olduğundan dolayı bu depremlerden de kaçışımız yok. Lütfen evlerimizi, eğer eski ise, özellikle Marmara bölgesinde yaşayan arkadaşlarımız, evlerinizi artık elimizden geldiğince devletimiz destek krediler veriyor evini yenileyenlere vesaire vesaire. Bunları lütfen artık yapalım. Bir dahaki yıkım olur ise eğer çok daha felaket olur. Evet, uzun zamandan beri video atmıyoruz. Neden atmıyoruz? Dediğim gibi havalar biliyorsunuz kış mevsimine geldi ve motosikletle yolculuklar artık zorlaştı. Nasıl zorlaştı? Gerek kar yağışı, gerek yollardaki buzlanmalar, gerekse işte Mondial Süperboy yüz i'niz varsa eğer biraz e, zorlu oluyor bu yolculuklar, biraz tehlikeli oluyor. Ondan dolayı e, pek bir sürüş yapamadım. Şimdi bizim Mondial'imiz kaç kilometrede sizlere bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sekiz bin altı yüz yirmi iki kilometrede Mondial Süperboy yüz i. Aldığımızdan beri neler yaptık? Ön ve arka tekerleri değiştirdik arkadaşlar. Daha sonra biliyorsunuz yüz C C'den yüz elli C C'ye çevirdik. Bu çevirme sonucu belli bir problemler yaşadık. Nedir işte ilk başlarda böyle gaz kesmeler, ne bileyim işte böyle nasıl diyeyim size, böyle titremeler oluştu motosikletimizde. Bu titremeler yaklaşık beş ay sonra geçti. Yani herhangi bir e, şu anda aksaklık yok.
Aküyü değiştirdim arkadaşlar. Aldığımdan beri soğuk havalarda maalesef ve maalesef, geçen kış almıştım biliyorsunuz. Ee, aküde basmama, şarj problemi vesaire vardı. Aküyü değiştirdim. Şimdi vallahi eksi dörtte bile tek marşta çalışmaya başladı. Demek ki fabrikanın verdiği akü, e, pek iyi olmadığını anladım. Ondan dolayı aküyü değiştirdim. Şimdi hiçbir sorun kalmadı. E, eksi dörtte bile tek marşta motosikletimiz çalışıyor. Yakıt durumu her zamanki gibi aynı. E, yani full depo yaptığım zaman üç yüz elli kilometre gidiyor. Tabii yüz elli C C yaptırdık diye biraz yakıtımız, e, yüzlerden, yani yüz i'den, e, daha şeydir, nedir? Daha biraz daha fazla olması gayet normaldir. E, motosikletim hala enjeksiyonlu, karbüratörlüye çevirmedim. E, bu şekilde kullanıyorum. E, yaşadığım sorunlara gelince ne var bu yaşadığım sorunlarda? Bir kere ha, söyleyeyim. E, göstergelerim çalışıyor fakat benzin göstergem, yakıt göstergem çalışmıyor. Ee, daha sonra buraya biliyorsunuz bir tane şey taktırdım ben, U S B taktırdım. Bu şekilde taktırmış olduğum U S B'den oldukça memnunum. Ha bu arada frenler acayip derecede, özellikle bu ayak freni var ya arkadaşlar. Bu artık buradan bir yerden bir şekilde çıkıyor. O çıkma sonucu yolda giderken bir bakıyorsunuz abi, bu frene bir basıyorsunuz. <laughs> Fren boşa gidiyor abi. O en büyük sıkıntı, özellikle yüksek kilometrelerde. Ee, bu çok başa bela bir şey, haberiniz olsun. Ben de yapmayı öğrenemedim tam olarak. Ee, artık yakın zamanda ustamıza söyleyeceğim, artık öğret, bir tane de pense alacağım. Artık şuralardan bir yerden bir şeyler yapıyor, pek dikkat etmiyorum ama e, maalesef ve maalesef o sorunu yaşıyoruz. Bu arada cıvatalar, tabii ben e, böyle köylük arazi yerlerde sürdüğüm için cıvatalar sık sık gevşiyor arkadaşlar. Özellikle şu, yanlış aktarmayayım ama şu fren e, sertlik e, şeyi, bunlar falan hep gevşiyor. Ondan dolayı arada lütfen ve lütfen servise götürüp e, bunu halledin. Yaklaşık altıncı ayında bu sorunla karşılaştık, gösterge sorunuyla. Mesela bunların ışıkları falan da yanmıyor. Fabrikaya e, bildirdiler. Bir altı ay daha geçti. Maalesef bu paneli göndermediler bize. Tabii şunlar falan hep böyle, bakın ne oldu?
Çıktı yerlerinden. Bunları yuvasına sokmama rağmen tekrardan çıkıyor. Ee, bu yan sinyalleri e, artık Japon'la vesaire yapıştıracağız. Bunlar çok büyük sorun. Lastikleri Anlast olması gerek. Ondan aldım. Gayet memnunum. Herhangi bir sorun teşkil etmedi. Tabii uzun süreli kullanıyorsanız bu sele hiçbir şekilde memnuniyet vermeyecektir size. Çünkü üzerine oturduğunuz anda motosikletle bütünleşiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ondan yana <laughs> birazcık maalesef ve maalesef sorun var. Ya ön far problemi biliyorsunuz, hepsi patlıyordu. Biz onu değiştirdik. L E D ampul aldık arkadaşlar. Bu içinde bir tane de fanı var. Bu fan sayesinde özellikle yazın e, motosiklet çalıştığı zaman biraz sesli oluyor ama zzzz diye ses çıkartıyor ama en azından ampul yakma sorunu bitmiş oldu. Bakın bu da buradan çıkmış. Bu şekilde. Peki yüz elli C C'ye çevirdikten sonra ne oldu? Hız tabii ki arttı, çekiş gücü. Çekiş gücü artınca tabii yakıt da arttı. <laughs> O da ayrı bir mevzu. Az önce konuşmuştum. Söylemiştim sizlere. Aa, buradan çıkmış. Anam. Bakın işte böyle dikkatli olmanız gerekiyor. Buralarda su alırsa ondan sonra beter olur. Başka ne anlatabilirim? Buralar tabii her zaman olduğu gibi paslanıyor arkadaşlar. Soba boyası da sürseniz, ne sürerseniz sürün, e, paslanıyor böyle işte. Bakın buralar paslanıyor. Motosikletten memnun muyum? Evet, memnunum. Yazın biliyorsunuz e, yaklaşık uzun yol yaptım. İzmir'e gittim. üç yüz elli gidiş, üç yüz elli dönüş, yedi yüz kilometrede üç gün içinde e, herhangi bir arıza çıkartmadı bize. Güzel bir şekilde gittik geldik. Daha sonra yaz olduğu zaman ben hiç boş durmuyorum. Paso köylere gidiyorum. Oralara buralara gidiyorum. Ondan dolayı bayağı zevkli sürüşlere sahip olduk derken burası kırılmış mı? Evet, çatlamış. Evet. Kısaca anlatacağım Mondial hakkında bu şekilde. Servisten parça gelmesi çok zor. <laughs> Beklemeyin yani. Onu da belirteyim. Valla söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadığım için bir atayım dedim. Hem deprem hakkında da dileklerimi sunayım dedim. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Yaşatmaz. Allah'a ısmarladık.